Elde ayıtlama daha lezzetli olur. Bu kabağın kendi içindeki sıvısı suyuyla beraber yoğurla, yani özleştiği için kavurması daha güzel olur, renkli olur, lezzetli olur. Tabii ki makine çekirdeğinden bir farkı vardır yani elbette, yani zor işçilik yani. İki çeşit tabirlendiriyor. Kadın tırnağı, kara kabak diyerek. Bu şimdi elimizdeki e, kabak kara kabak. Bir de tırnak dediğimiz, kadın tırnağı dediğimiz ince uzun sivri çekirdek var. Da bu e, kavrulmaya gidecek, fırına gidecek. Biraz çekmesi için serdim yani, kurutmak amaçlı değil yani. Sonra aşaması fırından kavrulmuş olaraktan gelecek. Ondan sonra işte pazarlamasına bakarız.
Bayanın işi vardı.
Kapadokya bölgesinin coğrafi tescilli ürünü kabak çekirdeğinin işlenişi burada taş fırınlarda yapılıyor. Biz şu anda iki çeşit kabak çekirdeği yapıyoruz. Bir sütle kavrulmuş olanımız var. Bir de kendi öz suyuyla kavrulan kabak çekirdeğimiz var. Kendi öz suyuyla kavrulan sadece hasat döneminde oluyor. Doğal haliyle kavruluyor. Öz suyuyla atıyoruz fırına. Biraz un ve tuz ilave ediyoruz. Daha sonra burada kavuruyoruz. Ee, sütlü olan ise kuru çekirdekleri sütle ıslatıp kavuruyoruz. Süt kullanılması da e, farklı bir lezzet katıyor ürüne. O yüzden süt kullanıyoruz.
Ah, Moment. Komm, komm mal, hier gibt's was ganz Interessantes.